yüz günlük antrenman serisinin elli birinci gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sağlam bir sırt ve kol antrenmanı yaptık. Sırtını büyütmek isteyenler için çok güzel birkaç egzersiz önerim de olacak. O yüzden mutlaka sonuna kadar seyredin. Hem spor salonunda antrenman yapanlar hem de evde kısıtlı ekipmanlarla olanlar e, faydalanabilir. Bugün de tabii her zamanki gibi sırt antrenmanını bir kenara bırakırsak e, squat'la başlangıç yapıyoruz. Front squat vardı bugün. Ağırlığı da doksan kiloya çıkardım. üç set beş tekrar yapıyorum. Şu anda birinci seti seyrediyorsunuz. Front squat'ın ilerleyişi gayet iyi. Kemer takmayı düşünmüştüm ama gerek duymadım. Muhtemelen yüz kilolara gelene kadar e, front squat rahat bir şekilde gelir. Şu anda da zaten e, yan bir açıdan son setimi seyrediyorsunuz. üç set yaptım. Dünkü yüz yirmi kiloyla üç set beş tekrar back squat'ın ardından bugün de e, doksan kiloyla front squat'ı bir şekilde yaptık. Bu yorgunluğa rağmen gayet rahat geldi açıkçası. Evet, sırt antrenmanına deadlift ile başlıyoruz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda pause deadlift'e geçtim. Çünkü bildiğiniz üzere evdeki barım maksimum yüz elli kiloluk ağırlığa ulaşıyor. Onunla da deadlift'te beş tekrar rahat bir şekilde yapıyor hale geldim. Ondan sonra da pause'lu şekilde devam edeyim dedim. Daha fazla yük ekleyemeyeceğim için bu şekilde çalışıyorum şu anlık. Ağırlığı da bugün yüz kırk kiloya çıkaracağım. beş tekrar pause deadlift yapacağım. Bakalım yine enerjimiz yerinde, yerden hızlı bir şekilde ağırlık kalkıyor. Bu arada eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz bildiğiniz üzere her gün antrenman yapıyoruz ve bu süreç yüz gün boyunca devam edecek ve daha elli birinci gündeyiz. Siz de kanalıma abone olarak bu süreci benimle birlikte takip edebilirsiniz. Evet, bunu da hatırlattığımıza göre antrenmana dönelim. yüz kırk kiloya başlamadan önce kemerimi takıyorum. Bu şekilde doğrudan belinize yük bindirecek egzersizlerde siz de kemer takın, özellikle ağır kilolara çıktıysanız. Bugün deadlift'imiz güzel bir şekilde geldi. Çekişimiz gayet iyiydi. Formumuzu da bozmadık. Bir dahaki sırt antrenmanında da ağırlığı yüz kırk beş kiloya çıkarırım. Yine böyle pause'lu beş tekrar yaparım. Bunda da yüz elli kiloya ulaştığımız zaman sonrasında ne yapacağım bilmiyorum. Belki direnç bandını da eklerim egzersize. Bu sayede kısıtlı ağırlıklarımız olduğu için deadlift'e biraz daha zorluk eklemiş oluruz. Evet, sıradaki egzersize geçelim. Burada rack pull yapıyorum. Normalde rack pull'u bir kademe daha yukarıda yapardım. Dizimin hemen üstünde olurdu. Bu sefer biraz daha aşağıdan çekişi yaptım. üç set beş tekrar boyunca olabildiğince hızlı, kemersiz bir şekilde çektim. Önceki rack pull'uma göre bu biraz daha zorlayıcı oldu. Evet, geçelim bir sonraki harekete. Burada da straight arm pull down yapıyorum direnç bandıyla. Gördüğünüz gibi kollarım düz bir şekilde sadece sırtımı sıkarak aşağıya doğru çekişi yapıyorum. Gerçekten sırtınızı güzel bir şekilde hissettiriyor. Antrenman öncesi ısınırken de uygulanabilir. Ben genelde barfix veya row öncesi yapıyorum. üç set on beş tekrar boyunca yeterli.
Evet, yavaş yavaş barfix'e geçelim. Ağırlıklı barfix yapacağım bugün on kiloyla. üç set boyunca maksimum tekrar, ne gelirse artık zorlayacağız. üç set boyunca da zaten sekiz dokuz tekrar aralığında geldi. Bu arada barfix'i haftada iki defa yapıyorum ve kilo alıyor olmamıza rağmen, e, tekrar sayılarım hala artıyor. O yüzden bu ağırlıklarla barfix yapmak gayet faydalı. Mutlaka siz de bu şekilde yapın. Aynı zamanda da zaten normal barfix sayınızı da arttırır. Evet, size bahsetmek istediğim sırt için gerçekten mükemmel bir egzersiz. Öncelikle hareketin en zor olduğu kısım, ilk o yarım kısmını sekiz tekrar boyunca yapıyoruz. Sonrasında sekiz tekrar da hareketi tam bir şekilde yapıyoruz. Tamamen aşağı indirerek. Sırt kaslarınızı verimli bir şekilde geliştirmek istiyorsanız bu hareketi uygulayın. En son olarak da tutuşu değiştirip, e, yükü biraz daha biceps kaslarımıza devrederek çekişimizi yapıyoruz. Bunu mutlaka antrenmanlarınızın arasına iki üç setlik şekilde ekleyin. Bayağı faydasını göreceksiniz. Evet, bir diğer sırt hareketine geçelim. Bu şekilde direnç bandını yukarıya bağlayıp tek kolla kolları çevirerek sırta doğru çekişimizi yapıyoruz. üç set on beş tekrar uygulamanız yeterli. Ben burada direnç bandını ikiye katladığım için zorluk bayağı arttı. Sırtınızda çam ağacı çıkarmak istiyorsanız bu egzersizleri uygulayın. Evet, sırtı bitirdik. Sırada şiddetli bir kol antrenmanı var. Gerçekten antrenmanı bitireli bir saat oldu. Hala kollarımdaki şişkinliği hissediyorum. Öncelikle incline'da dumbbell curl ile başlıyoruz. Bunu üç set on iki on dört tekrar aralığında uyguladım. Devamında da iki set boyunca yine aynı ağırlıkla, e, kollarımı bu sefer çevirerek curl yaptım. Kol çalışırken de aradaki dinlenme sürelerini biraz daha kısaltıyorum. Bir de bu sırt antrenmanı sonrasında bayağı zorlayıcı oluyor. En sonunda da iki set boyunca hammer çekişi yapıyorum. Yani incline sehpada bildiğimiz hammer curl yapıyoruz. Bu da iki set on iki tekrar şeklinde yeterli. Evet arkadaşlar, antrenmanımız bu kadardı. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaped this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.